Hatırlar mısın? Bir kahve içimiydi tanışmamız. Dışarıda yağmur vardı. İçimizde kahve tadında heyecanımız. Sen kahve içmiştin, ben kahve gözlerini. Sen kahverengi baktın, ben yudum yudum içtim seni. Önce bir fincan kahvenin telvesinde kayboldum. Sen içerken kahve köpüğünü yudum yudum. Ben bir kahverengi güzel bakışa vuruldum. En sonunda o kahve gözlerindeki aşka tutuldum. Bırak, bırak bu aşkın sihri falsız kalsın. Benim yarınım sensin. İnanmazsan fallara bak. Sensiz ölümdür bana yaşamak. Sevdam, kahverengimsin ey aşk. Ne olur, ne olur bir kahvelik tanışma olmasın. Yavaş yavaş pişir, yürekte yansın ama taşmasın. Kalbine al beni, kırk yıllık hatırı kalmasın. Kahve tadında başlayan bu aşkı tarihler yazsın. Tarihler yazsın. Bırakma, bırakma ellerimi bugünden sonra. Bir ömür boyu kahve tadında mutlu yaşayalım. O kahve gözlerindeki aşka sana her gün bol köpüklü kahveler yapayım. Bırakma, bırakma ellerimi, bırakma.